Hayırlı akşamlar. Öncelikle herkesin Miraç Kandili kutlu olsun buradan. Tüm Müslüman aleminin. Güzel bir müsabaka oldu. Sporting Gazilerle ilk maçımızı 1-0 yenmiştik. Kadro değişikliği oldu ve kadrodaki adamlarım da çok iyi giden adamlara göre. Hepsini buradan ayağını tebrik ediyorum kardeşlerimi. Rövanşı da almış olduk 6-0'lık bir galibiyetle. Takım arkadaş rakipleri de buradan kutluyorum. Onlar da iyi mücadele verdiler ama iyi olan bir takım vardı. O da GEBZE Spor. 16'da 16 yaptık. Yolumuza devam edeceğiz. 17. rakip kim olur bilmiyoruz. Ama bir yenen ilk rakibi buradan tebrik edeceğim ve sözü Gökler abiye bırakıyorum ve takım arkadaşlarımı buradan kutluyorum.
Hayırlı kandiller diyorum herkese. Öncelikle rakibe ben hani tebrik ediyorum. Güzel mücadele oldun. Hani mücadele has safhadaydın. Yani burada biz illaki bir yenilgi yaşayacağız yani. Burada namağlup bitireceğiz diye bir kayda yok. Yani burada centilmence hani rakip fark etmeksizin herkes gelsin burada oynayalım. Hani güzel bir oyundan kavga gürültünün olmadığı bir maçlar olsun. Bütün herkesi tebrik ediyorum. Gerçekten yüreğiyle oynadılar. Hani takım oyunu böyle olması lazım. Böyle olduktan sonra emin ol yenemeyeceğimiz takım yok. Hani buradan herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Takıma da tekrardan Gebze'de aynen Gebze'de bir tane takım var. O da buradan ismi var, cismi var. Hani bizim diğer takımlara da işimiz yok. Biz takımımıza bakacağız, önümüze bakacağız. Allah'ın izniyle nasip olursa o kupayı alacağız.
Orada Gebze Spor!